Ozan Akbaba, dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Kars'ın Benliahmet köyünde dünyaya gelmiştir. Türk sinema, televizyon, tiyatro oyuncusu, senarist ve müzisyen olarak çok yönlü bir kariyere sahiptir. Sanatla erken yaşlarda tanışan Akbaba, eğitimine büyük bir özen göstermiş ve sanat alanında ilerlemeye karar vermiştir. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi, İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünden mezun olmuştur. Üniversite yıllarında aldığı eğitim, hem sanatsal vizyonunu hem de yaratıcı yönünü geliştirmesine olanak sağlamıştır. Eğitim süreci boyunca oyunculuğa ve müziğe olan ilgisini daha da pekiştiren Akbaba, bu alanlarda yetkin bir kariyer inşa etmiştir. Kariyer başlangıcı ve ilk yılları. Ozan Akbaba'nın profesyonel oyunculuk kariyeri iki bin beş yılında başlamıştır. İlk dönemlerde tiyatro sahnelerinde yer almış ve oyunculuk becerilerini geliştirmiştir. Tiyatronun ardından kısa metrajlı film projelerine katılmış ve burada performansıyla dikkat çekmeyi başarmıştır. Kamera önü oyunculukla tanışmasının ardından dizi ve sinema dünyasında adım adım yükselmeye başlamıştır. Aynı zamanda bir müzisyen olan Akbaba, film ve dizi müzikleri bestelemiş ve bu alanda da yeteneklerini sergilemiştir. Müziğe olan tutkusu, projelerine farklı bir derinlik katmasını sağlamıştır. iki bin on dört yılında ünlü şarkıcı Sıla'nın Yeni Ay albümünde yer alan Vaziyetler adlı şarkısının klibinde rol alarak geniş bir kitle tarafından tanınmaya başlamıştır. Ancak asıl çıkışını iki bin on beş yılında A T V ekranlarında yayınlanmaya başlayan ve Türk televizyon tarihine geçen Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle yapmıştır. Bu dizide karizmatik ve sert bir karakter olan İlyas Çakırbeyli'yi canlandırmıştır. Performansı hem izleyicilerden hem de eleştirmenlerden tam not almış. Bu rol sayesinde büyük bir hayran kitlesine ulaşmıştır. İlyas Çakırbeyli karakteri dizinin en sevilen karakterlerinden biri haline gelmiş ve Ozan Akbaba'nın kariyerinde bir dönüm noktası olmuştur. Senaristlik ve müzik çalışmaları. Ozan Akbaba sadece oyunculukla değil, aynı zamanda senaristlik ve müzik alanındaki çalışmalarıyla da tanınmaktadır. Yaratıcı yönünü senaristlikte de gösteren Akbaba, iki bin yirmi iki yılında T R T'nin dijital platformu Tabi'de yayınlanan Çırak adlı dizide senarist ve oyuncu olarak yer almıştır. Bu proje, onun yazarlık yeteneğini ve çok yönlü sanatçı kimliğini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Kasaba Doktoru ve yeni projeler. iki bin yirmi iki yılında T R T bir ekranlarında yayınlanan Kasaba Doktoru dizisinde Doktor Hakan karakterini canlandırmıştır. Kişisel hayatı ve aile yaşamı. Ozan Akbaba, bir Temmuz iki bin on yedi tarihinde medya sektöründe görev yapan Elif Buket Arıkan ile evlenmiştir. Çiftin bu mutlu evliliklerinden Ozan Ali adında bir oğulları olmuştur. Akbaba, ailesine verdiği değerle tanınmakta ve özel hayatındaki dengesiyle örnek bir sanatçı profili çizmektedir. Eşinin ve oğlunun desteğiyle hem kariyerine hem de kişisel mutluluğuna odaklanmaya devam etmektedir.